Hoş geldiniz. Piyasa düşüyor yatırımcıların aklındaki soru. Borsa ne olacak? Piyasa ne olacak? Borsa ne zaman toparlayacak? Bunun da cevabı bence bilançolarda gizli. Bilançolar iyi geldiği sürece piyasa iyi olmaya devam edecek. Fiyat hareketleri aşağılarda olsa da, yanıltıcı olsa da, baskılansa da eninde sonunda iyi olacak. Bilançosu gelen hisselerden birinin bilançosuna bakalım. Akbank bilanço güzel gelmişti. yirmi milyar kar bekleniyordu. yirmi bir nokta sekiz milyar geldi. Yani bankalardaki yukarı doğru karlılık artışı devam ediyor. Bundan sonra da stabilleşecek olsa da hala çok yüksek bir karlılık ve hala çok ucuz olduğunu söyleyebiliriz. bir kırk F K'ya düşmüş, herhalde tarihindeki en ucuz F K'ya düştü zannediyorum. Bankalar hep ucuzdu diyenler var. Bankalar P D D olarak hep ucuzdu evet, ama F K olarak böyle değildi. Eskiden yüzde on öz sermaye karlılığı vardı. P D D sıfır beşte. Şimdi yüzde elli öz sermaye karlılığı var. P D D yine sıfır beş. Dolayısıyla bu karlılığa göre bu ucuzluk doğru bir şey değil. Ki iki bin yirmi üç beklentisi de geldi. Şimdi onu da açalım. Bakın Akbank iki bin yirmi üç beklentisi öz sermaye karlılığı yüzde otuz. Yani karlılık devam ediyor. Dolayısıyla bankalar iyi olmaya devam edecek. Bankalarda sıkıntı olmazsa endekste de sıkıntı olmaz. Çünkü çok güçlü, endekste tutmakta çok güçlü. Bir sürü banka BIST otuzda. Onlar önemli. Gerçi endeks zaten bu iş. Endeks zaten spekülasyon da yine de piyasa düşerken her şey düşüyor. Ama sonra piyasa stabilleştiğinde tabii ki yükselenler olacak. Bankaları da orta vade için uygun buluyorum. Bu karlılığa ve devam edecek yüzde otuz öz sermaye karlılığına bir P D D beni şaşırtmayacaktır. O da çarpı iki oluyor. Yani Akbank'ı otuz lirada görürsem beni şaşırtmaz. Evet, devam ediyoruz. Garfa bilanço geldi. Factoring'ler. Bu çok düşmemiş ha. Bu yine iyi direnmiş. Bunun bilançosuna baktığımızda net kar yüz on beş milyon kar gelmiş son üç ayda. Net kar yukarı doğru artış devam ediyor. Dolayısıyla F K düşüyor. Bu da beş buçuk F K'ya gelmiş. beş F K'ya. Bu da uygun yani. Seçime üç dört ay kaldı. Seçimlerden sonra faiz politikası ne olacak? Factoring'lerin karlılığı devam edecek mi? Tabii bunlar soru işareti. Dolayısıyla bu belirsizliği de taşıyor factoring'ler. Yani uzun vade için alayım da birkaç yıl tutayım niyetiyle biraz riskli görüyorum bankalarda factoring'leri de. Ama orta vade için üç aylık, altı aylık hala tutulabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir sonraki bilanço da iyi gelecek. üç ay sonraki bilanço da iyi gelecek. Ama sonra ne olur? Seçimlerden sonraki faiz politikası ne olur? O zaman ne olur factoring'ler?
O zaman tekrardan değerlendirilir. Ama şimdilik bir problem yok diye gözüküyor. Bu hissenin tahtası az, lotu az. Halka açık piyasa değeri yüz elli milyoncuk. Güzel bir toplama olursa sert yükselişler de olabilir. Şu anda F K'sına göre falan zaten uygun. Bunda da çarpı iki beni şaşırtmaz. Yani Garfa'yı elli lirada görsem üç ay içinde beni şaşırtmaz. Tabi bunları söylüyorum da hemen gideceğinin garantisi yok tabi. Ama şu da oluyor. Bazen sert atak geliyor. İnsanlar da soruyor. Nerede satalım diye. O yüzden ben yine hedeflerimi büyük tutuyorum. Atak gelirse değerlendirilebilir. Atak gelmezse bir sonraki bilançoda tekrar değerlendirme. Yani öyle kısa karlarla değil. Hedefler biraz daha büyük, sert yükseliş olursa anca öyle. Yoksa yüzde üç, beş, on bunlar hiçbir şey yani borsada, hele bu enflasyonda. O yüzden hedefleri yüksek tutmak lazım bence. Evet, bir diğer bilançosu beğendiğim hisse Nuh Çimento'nun bilançosunu beğendim. Grafiğini bir açalım. Bu biraz atak yapmış güzel bilançoya sonunda, sonunda. Bugün tavan yapmış ama hala uygun buluyorum. Baktığımızda yedi F K'ya düşmüş. yüzde altmış iki öz sermaye karlılığı. üç otuz P D D. Net kar çeyrekte bir milyar kar açıkladı. FAVÖK'te biraz artış var ama hani FAVÖK'e göre daha yüksek bir karlılık yapmış. Yani biraz bir değerleme karı olabilir yani. Bakmak lazım. Şimdi finansal raporu indirdim. Öz kaynağa dayalı finansal araçlara yatırımlardan kaynaklanan kazançlar kısmında. Bakın yüz milyondan yedi yüz elli milyona bir sıçrayış var. Bunda tabii karlılığa etkisi olmuş. Yani buradaki net karı atlamak lazım. FAVÖK'e bakmak lazım. Tam FAVÖK'te de yukarı doğru istikrarlı artış var. Doğrudur. Ama hani gerçek kar yani bir sonraki bilançoda gelecek kar beş yüz altı yüz milyon, beş yüz milyon diyelim. Çünkü FAVÖK'ten biraz daha az geliyor net kar. Bakın beş yüz kırk altı FAVÖK, net kar dört yüz kırk iki. dört yüz elli FAVÖK, üç yüz altmış beş net kar. Dolayısıyla altı yüz FAVÖK'te de beş yüz milyon falan yani gerçek net kar. Buna göre bir hesaplama yapmak lazım. Ha, tabii ki güzel firma zaten bilançoları da yukarı doğru istikrarlı artıyor. Yine uygun. Yine uygun. Geçen bilançoda öz sermaye karlılığı ne kadarmış? yüzde elliymiş geçen bilançoda öz sermaye karlılığı. Şimdi hani yüzde elli beş falan olsa yani bu değerlemeyi görmezden gelirsek bu P D D uygun yani. üç otuz P D D'si var şu anda. Orta vade içinde güzel. Ama şimdi bu tavan yapmış. Şimdi diğer hisseler hep dipte. Bu tavan yapmış. Bence süper alım noktasında değil. De- daha da devam eder mi? Edebilir ama bu karlılığın tamamı FAVÖK'ten gelmediği için piyasanın çok da yükleneceğini zannetmiyorum. Şampiyonlar Ligi'ne girer mi? Muhtemelen girmez. Neden? Çünkü bildiğim kadarıyla çok büyük bir yatırımı yok. Çok büyük bir yatırım olmayınca uzun vadede potansiyeli ortaya çıkmıyor. Orta vade için olabilir mi? Belki orta vadeden girebilir. Devam edelim. Info'ya bakalım. Info bilanço güzel geldi. Hisse bugün epey düştü.
İlginç bir şekilde İşmen, İşmen'in de bilanço çok güzel geldi. O da mı düştü yoksa? Bir de ona da bir bakayım. Bu biraz tutunmuş ama gün içinde o da eksiği görmüş. Info'ya tekrar gidelim. Ya eksi sekiz çok sert bir düşüş tabii. Bilanço nasıl geldi? Baktığımızda yüz elli milyon net kar var. Güzel. Geçen yılın aynı dönemine göre kırk ikiden yüz elliye çıkmış. Geçen yıl aynı dönemine göre. Bu büyük bir yükseliş. Tabii ki o zaman piyasa kötü olabilir vesaire. Tabii ki olabilir ama şu anki istikrarlı karlılık devam ediyor. yüz doksan, yüz elli bir sonraki nasıl gelir? Şimdi bir sonraki yüz yirmi gelebilir. Neden? Çünkü piyasada satış baskısı var. Endeks kötü, piyasa kötü. Dolayısıyla trade'ler azalıyor. E, yeni yatırımcı zaten gelmiyor düşüşteyken. Dolayısıyla bir dahaki bilançoda net kar yüz yirmi gelebilir. Bir sonrakinde tabii ki o zaman piyasaya bağlı olmakla birlikte biz kötümser düşünelim ve diyelim ki altı ay sonraki bilançoda yüz milyon gelse toplayalım. yüz doksan, yüz elli, yüz yirmi, yüz hepsini topladığımızda beş yüz altmış çıktı. Ödenmiş sermayesi iki yüz yirmi sekiz milyon. Yani hisse başı kar iki yaklaşık. on F K ile fiyatlansa yirmi T L oluyor. Şu anda kaç? dokuz T L uygun. Zaten patron da geri alım yapıyor. Bu hisseyi de uygun buluyorum. En kötümser durumlarda bile iyi gözüküyor yani. Peki biz işte yüz yirmi, yüz falan dedik. Diyelim yetmiş geldi. Daha da kötü oldu. O zaman yirmi lira olmaz, on beş lira olur. Her türlü ucuz yani. Ki zaten on beş lirayı gören on sekiz sekseni zaten görür. Şu çanak katlamayı görür yani. on beş gören on sekiz sekseni de görür. Çünkü bu hisse hareketleri tekniğe göre oluyor. Asıl olan trend çünkü. O bilanço biraz şey gazlıyor yani. Yani bilanço ederi diyelim on beş geldi. Teknik onu on sekiz seksene çıkartacak. Diyelim ki bilanço ederi yirmi yedi lira oldu. Bak bu teknikte trend temelli fib yirmi dört yetmişti. Ederi yirmi yedi lira olsa bile teknik onu yirmi beşte basacak aşağı mesela gibi gibi. O yüzden bu seviyelere dikkat edelim. on sekiz seviyesi, on sekiz seksen seviyesi, yirmi dört yetmiş seviyesi. Bu seviyeler direnç olarak kafamızda bulunsun. Infoyu uygun buluyorum hala. Peki alınır mı? Şimdi uygun buluyorum. Tutulabilecek bir hisse. Peki alım için süper mi? Şimdi borsadaki diğer hisseleri de düşündüğümde yatırım delisi hisseler de epey düştü. Onların da bilançoları gelince bakacağız. Şimdi hani ben alım yapacak olsam biraz daha böyle uzun vadede beğendiğim yatırım delisi olan sattığı ürün sayısını arttıracak firmalar benim daha çok dikkatimi çeker bu düşüşte. Çünkü endeks de düşüyor. Endeks düşünce menkullerin bir sonraki karı azalabilir yani. Ama bir sonraki bilançoda yatırım delisi hisselerin karları artmaya devam eder. O yüzden o yüzden ben menkullerde şu anda benim de portföyümde menkuller ama satmıyorum da ekleme de yapmıyorum. Şu anda bu kafadayım menkullerde. İşmen'e bakalım. İşmen bilançosu dün gece geldi. Hisse biraz ataklandı. Biraz önce artı bir, şimdi artı bir buçuğa çıkmış video çekerken. İşmen bilançosu gerçekten çok güzel geldi ya. Ben de çok şaşırdım.
Yani F A Ö K'te de patlama var, net kârda da patlama var. İnanılmaz bir bilanço gerçekten. Hatta bir ara düşündüm acaba Info'dan İşmen'e mi geçiş yapsam diye de düşündüm. Ama Info'da hem lot geri alım programı var hem de halka arzları konsorsiyum liderliği yapıyor bol bol. O yüzden bunları da düşünce Info duru koysun dedim. Bir de hisse değiştirmek de zor ya. Şimdi onu satacaksın, onu alacaksın. Yani oradaki maliyetin değişecek falan. Ya bu hisse <laughs> değiştirmek biraz zor geliyor bana. Psikolojik olarak da. Ama tabii bunu yapabilmek lazım. Çünkü realist olmak lazım. Ya işte aldık biraz da kar etsin de falan. Yok, hayır. Bilançolar neyse ona göre işlem yapmak lazım. Temel analize göre. Hiç gözünün yaşına bakmadan realist bir şekilde gerektiği durumlarda zarar da olsa, kırmızı da olsa, eksi de olsa bu geçişleri yapabilmek lazım. Bunu da düşündüm yani ama Info'da hem konsorsiyum liderliği yapması halka arzlara bol bol hem de lot geri alım programı olması. O yüzden geçiş yapmadım yani ama şu anda hani portföyüme menkul eklemek istiyorum diye şu anda menkulleri tavsiye etmesem de alım için Info'da İşmen'de düşünülebilir. Şampiyonlar Ligi'ne girebilir mi İşmen? Girebilir. Bakalım o zaman şu bilançolar bittiğinde hisse kaç para olacak? F K ne olacak? P D D ne olacak? Tabii o zamanki durum da önemli. Şu an biz uygun diyoruz da o zaman belki iki üç hafta sonra yükselmiş olacak belki. Onu da bilemeyiz. O zaman bir değerlendirme yaparız. Şu an için kesinlikle uygun. Tepeden de aşağıda zaten. Bu eski tepeyi de geçecek. İşmen yüz lira olur yani. İşmen'i yüz lira kesinlikle görürüz. Peki üç ay içinde olabilir mi bilmiyorum. Çünkü endeksteki satış baskısı da etkiliyor yani. Tamam bu bilançoda iki nokta üç milyar kar geldi de bir sonraki bilançoda bir milyar kar gelirse ne olacak? Onları da düşünmek lazım. Borsa geleceği fiyatlar. Borsa kötüyken, endeks kötüyken menkullerin bir sonraki bilançosunda karlılık artmaz. Bu bir gerçek. Tabii üç ay var. üç ay içinde kim öle kim kala. Belki bir ay sonra düzelecek piyasa. O zaman tekrar bakılır. Piyasa düzelirse ve menkuller ucuzsa yani alınır. Baktığımızda İşmen de yüzde doksan öz sermaye karına çıktı. Bu da dört buçuk F K. Bir de Info'ya bakalım kaç F K. Info da dört altmış F K. Bak ikisi de şu anda iyi. Tabi İşmen temettü de veriyor. O artısı var. İşmen'de biraz temettü var. Tahta büyüklüklerine bakalım. İşmen'in tahtası beş milyar. Info'nun tahtası bir nokta iki milyar. Info tahta daha küçük. Oradan biraz daha sert hareketler yapmaya müsait. Ama İşmen'de temettü artısı var. Yani ikisi de güzel yani. Siz artık duruma göre bakın. OZGYO'ya bakalım. Bunu da bilanço güzel geldi. Hisse çok da bir atak yapmamış yani eski zirveyi bile geçmemiş. Baktığımızda yüzde yetmiş altı öz sermaye karı var. Değerleme ne kadar olmuş? bir milyardan iki nokta iki milyara çıkmış. Güzel yüzde yüz değerleme yapmış. P D D sıfır beş iskontoya düşmüş. Güzel. Halka açık piyasa değeri altı yüz milyon. Tahtası da ufak. Bu hisse bence güzel.
Ama tabii G Y O'larda beklenti vardı zaten. Neydi G Y O'lardaki beklenti? Yıl sonu güzel değerleme yapacak. P D D düşecek beklentisi vardı. E şimdi bu beklenti gerçekleşti. Beklenti gerçekleştiği için biraz gidemeyebilir yani. Ama bu ralliyi de yapmadı şimdi. Piyasa çakılınca G Y O'larda adam akıllı yükselmedi. Bu da bir gerçek. Dolayısıyla biraz onlara tepki yükselişleri. Ya işte sizin bilanço öncesi zaten yükselmeniz lazımdı. Zaten yükselemediniz. E bilançonuz iyi geldi. Size biraz teselli olsun. Sizi biraz yükseltelim gibisinden bir şey olabilir yani. Ama G Y O'ları bu saatten sonra artık hani altı aylık düşünürsek çok da cazip bulmuyorum. Çünkü onların değerlemesi yıl sonu oluyor zaten. Yıl sonunda geldi. Bilançolar geldi. Beklenti gerçekleşti. Dolayısıyla G Y O'larda altı ay çok da bir hareket olmayabilir artık. Ama dediğim gibi bilanço öncesi iyi bir hareket olmadığı için zaten bilanço sonrası biraz bir tepki yükselişleri, teselli olabilir. Ama piyasa tabii bunu biliyor. Şimdi bir sonraki bilanço hangisinin iyi gelecek? Piyasa tabii onlara yönelecek. G Y O'larda bir sonraki bilanço öz kaynaklar tekrar ikiye artmayacak. Mesela net kar normalde on iki, otuz, yirmi geliyormuş. Şimdi bir nokta iki milyar değerleme yaptı. Bir sonraki bilançoda yirmi otuz milyon kar edecek. Piyasa bunu biliyor. Dolayısıyla bunlara yönelmeyecek. G Y O'lara çok da yönelmeyecek. Yani dolayısıyla tepki yükselişinden ötesi zor olur. G Y O sektörü genel olarak özellikle lotu çok hisselerde. Lotu çok G Y O'larda. Peki öz G Y O lotu az. Öz G Y O ne olur? Aykırı bir hareket yapabilir mi? Kesinlikle yapabilir. Bunu zaten iki bin on sekiz yılındaki zirvesi on bir lira. Şimdi o zirveyi er ya da geç gelecek geçecek ama ne zaman bilmiyoruz. Yani lotu az hisse portföyü yapmak isteyenler bence öz G Y O'yu düşünebilir. P D D sıfır beş iskontolu yani. Ama G Y O sektör olarak çok cazip değil. Bu hissedeki hikaye lotu az olması yani. İskontolu olması, lotu az olması. Bu hissedeki hikaye bu. Evet, bilançosu gelen hisselere baktık. Yani endekse de bir tepki yükselişi bekliyorum artık. Çünkü bu kadar gün üst üste kırmızı olmaz, bir tepki yükselişi gelir endekste de. Kısa bir zamanda sert yükselişle eski zirveye geçebilir mi bilmiyorum. Şöyle bir senaryo olabilir. Biraz tepki yükselişi, dalgalı hareket, biraz yataya giriş derken iki yüz günlük fiyat ortalamayı da yakalama ihtimali var. Bu da aklımızda olsun. Seçime kaldı üç dört ay. Yani yatay bir piyasada görebiliriz. Sert düşüş olur mu? Sert düşüş beklemiyorum. Çünkü bankaları çok uygun buluyorum. Bankalarda sıkıntı olmazsa endekste de sıkıntı olmaz. Yatay bir piyasa olabilir. dört bin beş yüzün altı bence zor iş. Ama tabii ki mümkün ama kalıcı olmaz. Çünkü bankalar çok ucuz. Ve dünyanın en ucuz borsası olmak üzereyiz şu anda F K olaraktan. Piyasa değerlendirmem de bu şekilde. Bakalım yeni bilançolar gelsin. Yeni bilançolar geldikçe yeni bilanço değerlendirmeleri de yapabiliriz. İzlediğiniz için sağ olun.